Şu anda Bebek'te kalabalık bir ekip Oğuzhan'ın kapısının önünde.
Neden buradayız? Saat gece dört.
Talk show'un adabında gerçekten bunu yapmak vardır. Birimizin başına patlayacak da Oğuzhan'ın başına patlayacak. Peki biz biraz daha sesli konuşursak kendisi dışarı çıkarsa?
Ya gerçekten bu yaptığımız doğru mu bilmiyoruz.
Bir dakika, iki arkadaşı burada. Üzülüyor musunuz böyle bir şey? Bakın üzülüyor gibi.
Şu an pişman gibi. Abi ben, ben, abi bak ben buraya geldim.
Pişmansanız yapmayalım.
Yani buraya gel...
Pişman değil yani.
Hayır.
Bir yanım çok üzgün ama bir yanım çok mutlu.
Üç adamdılar ya bunlar. <laughs> Şimdi ikisi birden anında sattılar ya.
Adam gibi adam şu anda içeride uyuyor. Önce yavaş yavaş girelim içeriye. İçeride ee, Oğuzhan uykuda. İçeriye bir ana dalacağız. Işıklarımızı, müziğimizi açacağız ve tepkileri hep beraber göreceğiz.
Mesela
Çocuklar, Allah sonumuzu hayır etsin. Ben o eli tutuyorum.
yani birimiz hepimizi, hepimiz birimizi mahvedecek bu kesin.
Anam ben korkuyorum.
Sen niye korkuyorsun salak?
Salak malak diye konuşma insanlar için.
Saf.
Vicdan azabı başladı bende şu an.
Rahat ol, rahat ol.
Yok pardon Oğuzhan.
Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Hep beraber Oğuzhan.
Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim.
Almazsan karakola gideceğim.
Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz var.
Ha getir ağzıma sok. Ağzıma sok.
Şaka her şey tamam.
Evet.
Şu kafanızdakilerle utanmıyorsunuz değil mi?
O Oğuzhan, Oğuzhan şu an Periskop'ta canlı yayındayız Oğuzhan.
Hayır.
Utanmak hiç yok değil mi?
Şu an Periskop'ta canlı yayındayız Oğuzhan.
Şu anda Periskop'la canlı yayındayız.
Şu an Periskop'ta
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten de. Şu anda.
şu an canlı yayındayız, evet.
Canlı yayında izleyen herkese sesleniyorum. Allah'ın aşkına ne yapıyorsunuz?
Ne?
Gidin evinizde uyuyun insan gibi.
Ne demek ne yapıyoruz? Ulan seni sevdiğimizden... Kalkın
Abi saat kaç?
Kalk kalk kalk.
lan kalkın gidiyoruz.
Kalkın gidiyoruz.
Abi kasklarınızı çıkarıp öyle gidin.
Kalkın.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak şu an beş...
Beyazıt abi rica etti kanka, kıramazdım.
Oğuzhan seninle
Abi.
Ya hepinizi anlarım.
alakalı.
Ben şu resme inanamıyorum şu an.
O biz de o tişörte inanamıyoruz. O nasıl bir tişört?
Kimler mi? Ya bu neymiş ya?
Ya, ya şu ne Allah aşkına ya.
Kimler ya?
İlk üç saniye çok ciddi bir şoktaydım. Siz eve nasıl
Benim parmağımla
Valla İbo'nun, İbo'nun fikriydi yani.
girdiniz abi?
Benim parmağımla girdik.
Evet.
Ya inanılmaz. Şurası bende hala bir ihtimal rüya olabilir.
Ben de yavaşça çıkardınız beni.
Oğuzhan içinden küfür ediyorsan dışından etsene, onu da bekliyorduk.
Şunu kaldırsanız diyeceğim var. Ya şu an polisi aradım. Derim ki Beyazıt Öztürk, Ahmet Kural, Murat Cemcir, Eser Yenenler, İbrahim Yoka hepsi zorla evime girdiler. Mesela önce beni götürürler.
Bir dakika. Hayır ben deli derler.
Mi yani?
Valla deli derler.
Niye oğlum?
Şimdi bu bir denemeydi, eve yirmi üç kişi girdik, şuraya girene kadar uyanmadık.
Hiç öyle bir şey yok.
Evet, evet.
yirmi üç tane de erkek. Öyle düşün.
Seni gitti yol yol yol.
Bunu ya, bunu yayınlamayacağım.
Bayağı hırsızlara davetiye.
Bu sana bir ders olsun.
Evet.
Vay arkadaş.
Siz bu kadar adam gidecek gibi durmuyorsunuz. Ben size çay yapayım.
Yok evet. Hadi gel aşağıya.
Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi gel.
Alkışlayalım.
Bravo.
Adam adam. Hemen çay yapıyor be. Helal olsun ya. Bak şakayı kaldırdı, kaldırdığı gibi de çay yaptı.
Oo, güzel kardeşim benim. Aslan kardeşim benim. Oh, bir tane Arkadaşlar bu cuma Beyaz Show'da görüşmek üzere.
Çay yap.
Evet, beni de görün.
Saat on birden beri uyanmasını, uyumasını bekliyoruz.
Hadi aşağı.
Bir daha erken uyu.
Cumartesi de üç adam var.